Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda ODAŞ Elektrik'le ilgili bir teknik analiz çalışması gerçekleştireceğim. Bu teknik analiz çalışmamızın ana konusu gelebilecek tepki yükselişinin hangi bölgelerden muhtemel bir tepkiye söz konusu olabileceğini ve oluşabilecek bu tepkinin hangi seviyelere kadar çıkma ihtimali olabildiğini değerlendireceğim dostlar. Önümüzdeki günlere ışık tutabilecek bir video olduğu için dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Günlük periyotta trendi daha iyi size ifade edebilmek için şöyle bir trend olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir dalgamız yukarıya doğru bir hareket ve sonrasında nihai bir dalga olma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Bu dalga sonrasında hangi bölgeler potansiyel tepki bölgesi olabilir? Şimdi öncelikle bunları bir değerlendireceğiz. Buradan baktığımızda dostlar yukarıda bir mal satış bölgesi var. Öncelikle şurayı bir mutlaka işaretlememiz gerekiyor. Buraya kadar varsayalım ki çıksa bile burası önümüzdeki günler için çok yüksek bir, çok kuvvetli bir bence direnç bölgesi olacak. Onu bir kenara koyalım, orada dursun. Onun haricinde neler yapacağız burada? dört saatlik grafiğe bir iniyorum şimdi. dört saatlik grafiğe indikten sonra burada Fibonacci oranlarımızda bir çalışma yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir Fibonacci hedef seviyesi alıyorum ve Fibonacci hedef seviyesine baktığımızda artık bir altı yüz on sekiz, bir yetmiş, bir yetmiş beş bölgesine doğru gelen bir hareket gözlemliyoruz. Yarın zaten şu bir on bir yetmiş üç bölgesine gelen bir hareket olmuş. Bu bölgeden şöyle birazcık daha belirgin yapalım. Bu bölgeden yarın veya önümüzdeki günlerde bir toparlanma, bir tepki yükselişi gelme ihtimali bence var gibi geliyor dostlar. Onun haricinde bu bölgeden tepki yükselişi gelirse hangi bölgelere kadar çıkabilir onu bir değerlendireceğiz ama tekrardan şöyle günlük periyoda bir dönelim. Oradaki kırmızı bandımız da bir kalsın. Oradaki rakamları tekrar telaffuz edeceğim size. Ama şimdi şöyle dikkat edersek bu bölgede de oluşan bir boyun hattımız var. Şöyle ki çalışmalarımızı da bir pasif duruma getirelim ve pasif duruma getirdikten sonra daha iyi anlaşılmasını sağlayacağız şimdi buradaki hareketler için dostlar. Dikkat edersek burada bir boyun hattı var. Sanki bir sol omuzu andıran burada bir yapı oluşmuş. Burada bir baş ve acaba burada bir sağ omuz hareketi gelecek mi diye ben takipte olacağım dostlar. Bu sağ omuz hareketi sonrasında veya bu bölgede gelebilecek tepki yükselişi sonrasında aşağıya doğru kırılımlar can yakabilir arkadaşlar. Bu sebeple e, aşağıya kırılacak demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Fakat bu bölgeleri takip etmekte bence fayda var. Kontrollü olmakta fayda var diyorum dostlar. Şimdi biz gelelim. Buradaki benim düşündüğüm yapıyı size minik bir şekilde ifade etmiş oldum. Onun haricinde tekrardan şuradaki Fibonacci oranlarımıza bir geri dönelim ve Fibonacci oranlarımıza göre dediğimiz rakamları bir telaffuz edelim tekrardan. on bir elli altı on bir yetmiş üç bantı bu bölgeler, yani on bir elli altı dedim diye örnek veriyorum, on bir kırk beşten dönemez mi? Dönebilir tabii ki. O anki trendin gücü e, savurabilir oradaki fiyat hareketini, aşırılıklar, sapmalar yaşanabilir. Biz o sebeple bir bölgeden daha destek alacağım dostlar. Günlük Bollinger Bandlarından destek alacağım. Hemen oradaki seviyelerimizi de şimdi bir aktif edelim. Neler olabilir? O seviyelerden bahsedeceğim size. Günlük Bollinger Bandlarımızı aktif ettiğimde gördüğümüz gibi Bollinger alt band seviyemiz on bir kırk bir seviyesinden geçiyor. Biraz önce telaffuz ettiğim rakam, rakamlar da o bölgeye yakın. Bollinger Bandlarında bir sağ omuz olması durumunda genelde dostlar şöyle alt band bölgesinden orta band bölgesine doğru bir sağ omuz veya üst banta kadar çıkabilen bir sağ omuz bölgesiyle karşılı karşıya kalabiliyoruz. Sadece indikatörler yardımıyla bu bölgeleri söz edebiliriz. Peki buradan bir düşündüğümüz gibi tepki yükselişi gelmesi dediğim gibi garanti değil ama varsayalım ki düşündüğümüz oldu. Hangi bölgeler bizim için potansiyel tepkinin çıkabileceği bölgeler olabilir? Dostlar bence bunun için potansiyel bölgeler on bir elli üç bölgesi civarı olacak. on bir elli üç bölgesi civarına kadar on bir elli altıdan bir yükseliş olduğunu varsayarsak yaklaşık bir liralık bir yükseliş söz konusu olabilir dostlar. Burada bir tepki yükselişi, o tepki yükselişi sonrasında da buradan aşağıya doğru bir hareket daha gelmesi söz konusu olabilir bence. Şöyle bir hareket aşağıya doğru söz konusu olabilir, takip edeceğiz. Ama buradaki dalganın hangi bölgede biteceğinin, tepki yükselişinin de nereye kadar çıkacağı konusunda bir fikir vermesi açısından dalganın bitiş yerini görmemiz bence önemli. O sebeple şu an için telaffuz ettiğim rakamlar sadece bir öngörüden ibaret olduğunu da belirtmek isterim size arkadaşlar. Buradaki tepki yükselişi olursa tekrardan bir güncelleme videosu çekeriz. Ama özetlemem gerekirse dostlar, Bollinger alt band bölgemiz, buradaki boyun bölgemiz önümüzdeki günler için bence kritik olacak. Ben de yakından takip edip size gelişmeleri aktarmaya gayret edeceğim dostlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.